Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir yağ soğutucusu bir motora ne kadar zarar verebilir? Motorun su kanallarının haricinde dışına nasıl zarar vermiş biliyor musunuz arkadaşlar? Her yerden yağ patlamış. Su kanalı doluyor, şişiyor. Kapaktan her yerden yağ patlamış. Şimdi onu göstereceğim size. Buradan çıkıyor. Fan çalışınca her yere dağıtıyor. Arabanın her yerinden buhar çıkınca arabanın sahibi kenara çekip istop ediyor. Arabayı biz kurtarıcıyla istiyoruz. Yağ soğutucusu bu. Arabanın altı bu şekilde. Şimdi değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra 6. yolda bizim yıkamacı var. Havaya kaldırıyor. Pırıl pırıl temizliyor. Yıkatacağız ve ondan sonra arabayı teslim edeceğiz. Evet. Su hortumundan vıcık vıcık yağ akıyor arkadaşlar. Vay be diyelim mi? Bu motordan ne hayır bekleyeceksin ki artık? Resmen su değil de yağ akıyor. Yağ soğutucumuz, radyatör temizleyicilerimiz.
Arkadaşlar MGA takıyoruz ama yağ muşurunu MGA her zaman yanlış koyuyor arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlak olması lazım. Dikdörtgen ağzı. Şöyle göstereyim. Yani anlayacağınız arkadaşlar, mecburen bunu söküp çöpe atıyorum. Bunu takıyorum. Buradan Martaş MGA'ya sesleniyorum. Şu yağ muşurlarını fabrikanın kendi muşurunun aynısından takarsanız sevinirim. Soğutucunuzda bir problem yok. Olsa kullanmam zaten. Ama şu muşurlar yanlış yani. Onu söyleyeyim. Sökünce daha iyi net göstereceğim size. Mecburen yenisini aldım arkadaşlar. Eskisi çünkü çürümüş. Buradan yağ girip çıkıyor. Yağ filtresi burada. Şunun içinde bir boşluk var arkadaşlar. O boşlukta da bir petek var bunun içinde. Radyatör peteği var. Su buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yağın etrafında su dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Yağı soğutuyor arkadaşlar. Muşurumuzun yenisini de taktık. Ve yağ soğutucumu takıyorum. Bu sprey çok güzel. Hem temizliyor hem de çabucak kurutuyor. Şimdi oraları yıkamazsam yağ soğutucuyu takarken çok zorlanacağım. Vıcık vıcık çünkü. Marş dinamosu komple yağ olmuş. Soğutucunun içinde filtre var. Yeni filtre kullanmıyoruz. Çünkü yeni filtre soğutucunun içinde direkt var.
Evet. Taktım. Radyatör temizleyicisini koyup motor yağını bakacağız ve çalıştıracağız. Yağını boşaltıyorum. Yağ filtresi zaten yeni. İyice süzülsün. Yeni yağ koyacağım. Yağ da zaten çamurlaşmış ya. Şuraya baksanız arkadaşlar. Oo. Vay anam vay. Motora acımaya başladım. Bu şekilde katılaşmış bir yağla çalıştığı için. Üzüldüm ya. Yemin ediyorum var ya, sahipsiz bırakılmış bu ya. Vallahi billahi ya. En azından şöyle biraz hava filtresini değişeceğim. Kenarlarındaki yağı alayım, içine girmesin. Şarj dinamosunun üzeri komple vıcık vıcık yağ. Oralara biraz sıkayım. Motorun her tarafının yağ olmasının sebebi radyatörün kapağının üstü patlamış arkadaşlar. Yağ basıncından üstü patlayınca buralara komple fışkırmış. Şimdi bir tane katkı döküyorum, temizleyici katkı. Adam diyor ki yorumda videonun altına, ya diyor gavur malı niye kullanıyorsun diyor. Ama motoruna kastrol koyuyorsun. Temizleyici katkı kastrol koyduğumuz zaman gavur malı oluyor. Ben bunu çözemedim arkadaşlar ya. Adam aracının motoruna kastrol motor yağı koyuyor. Kastrol radyatör temizleyicisi koyduğum zaman da gavur malı oluyor. Niye Türk malı kullanmıyorsun diyor. Yani insanları anlamak mümkün değil arkadaşlar ya. Şimdi bir tane bu tüpten koyduk 200 miligramlık. İkinci tüpümüz burada arkadaşlar. Şimdi çalıştıracağız, çalıştıracağız, çalıştıracağız. Motor su kanallarını bu açacak. Yani tıkanmış kalp damarlarını açacak. Anjiyo yapacağız arkadaşlar. Sonra ikinci katkımızı koyduktan sonra Araba 1-2 gün gezecek, dolaşacak, sonra gelecek, normal temiz sıvısını koyacağız arkadaşlar. Helal olsun sana ya. Vurmuşlar kırbacı, vurmuşlar kırbacı. Yine de çalışıyorsun ya. Vallahi billahi ya. Ulan ne dayanıklı motormuşsun be. Malkoçoğlu musun be? Kara Murat mısın be? Her tarafın yağ vıcık vıcık. Motorunda yağ çamur olmuş. Suyun bilmem ne olmuş. Seni tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Bu aracımız bu hale gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama öyle bir şoför varmış ki suyunu kontrol ediyor ve yeni patlamış arkadaşlar. Daha motorun hiçbir yerine bir pislik bulaşmamış. Gösteriyorum size. Bu da erken fark eden araç sahibi. Bu araba bizi çok yormayacak çünkü hiçbir yere vıcık vıcık değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vay be. Biri erken teşhis, diğeri de artık aklınıza gelen teşhis arkadaşlar. Önce altını mı yıkayacaksın? Sonra üstünü. Yok yok.
Çalıştır. Çalıştır, çalıştır. Tamam.
Şu anda ilaç sıkılıyor arkadaşlar.
Komple mi yıkayacak altını?
He, komple yıkasın altını.
Tamam.
Arkaya doğru git öyle İsmail abi. Abi onu aynı şekilde yerine doğru tak, tellen bağla. Nasıl? He, yerine geçir, tellen bağla gene aynı şekilde.
Vay Ali.